Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, Kavaidul Kubra dersimize devam ediyoruz. Faslun fi beyani ma ruttibe ala taati vel muhalefat. Bugünkü dersimizin konusu ibadetlerin sonucunda Allahu Teala'nın vaat ettiği şeyler. Allahu Teala bir ibadete nasıl teşvik eder ve aynı şekilde günahlara karşı, haramlara karşı Allahu Teala nasıl uyarır, haramlardan nasıl bizleri caydırır, zecir dediğimiz ifade. Tabi burada evvela ibadetlerin kısımlarından, çeşitlerinden bahsedecek arkadaşlar. Evvela ibadetleri ikiye bölecek. İbadetler iki çeşittir. Bir, maslahatı ahirette ortaya çıkan ibadetler vardır. Esas olan maslahat ahirette ortaya çıkıyor. Dünyadaki maslahatları vardır elbette ki ama esas maslahat ahirettedir. Yani tamamen Allah hakkı diyebileceğimiz ibadetler. Yani tamamen Allah için yapılan, Allah hakkı diye ifade edebileceğimiz ibadetler vardır. Dünyevi anlamda bir sonucu yoktur çok fazla. Elbette ki dünyevi sonuçları olabilir. İnsana mutluluk verir, huzur verir, sağlık verir, farklı şeyler verir. Ama elde görülür bir sonuç vermez. İkinci kısım ise daha çok maslahatı hem ahirette vardır hem de dünyada maslahatı vardır. Yani bu ibadetlerin sonucunu dünyada görüyoruz. İşte zekat gibi mesela, infakta bulunmak gibi, sadakalar gibi, hediye vermek gibi, hediyeleşmek gibi, iyilik yapmak gibi, yardımlaşmak gibi şeyler. Bunlar ibadettir. Ama bunların sonucunu dünyada görüyoruz. Çünkü bu ibadetlerin yapıldığı, kime yönelik yapılıyorsa o kişilere bir fayda sağlıyor. Bunlara da maslahatı dünyada ortaya çıkan ibadetler diyoruz. Yani bir salt uhrevi, salt Allah hakkı olarak nitelendirebileceğimiz ibadetler var. İşte oruç gibi, namaz gibi, hac gibi, itikaf gibi. Bir de uhrevi olmakla beraber dünyevi anlamda da sonuç veren, fayda veren, insanlara fayda sağlayan ve sonucunu dünyada gördüğümüz ibadetlerdir. Bunlar da daha çok maddi, mali ibadetler diyebileceğimiz ibadetler, bu türden ibadetlerdir arkadaşlar. Tabi bunlar da kendi içerisinde mesela salt uhrevi olan ibadetler de bedeni olan ibadetler vardır. Hem bedeni hem mali olan ibadetler vardır. Mesela bedeni ibadetler namazdır. Namaz için sadece fiziksel bir güç gerekiyor. Fiziksel anlamda bir hareket gerekiyor, o kadar. Bunun için bir para, maddi bir şey gerekmiyor. Bazı ibadetler var, hem bedenidir hem malidir. Yani sizin sadece fiziksel gücünüz yeterlidir. Bununla beraber maddi olarak da bir imkanınızın olması gerekiyor. Ne gibi? Hac gibi mesela.
Oruç hangi kategoridedir? Oruç da daha çok bedensel bir ibadettir. Zekat ise daha çok maddi tarafı ağır basan bir ibadettir. Yani direkt maddiyattan oluşan, parayı vermek, işte malı vermek, malı paylaşmaktan oluşan bir ibadettir. Evet, şimdi okuyalım arkadaşlar bu girişi yaptıktan sonra. At-ta'atu darbani, ibadetler iki çeşittir. Ahaduhuma, birinci tür ibadet, ma maslahatu fil ahire, maslahatı salt ahirette olan ibadetlerdir. Tabi şunu da illaki söylemeden geçmeyelim. Mutlaka bunların dünyada da bazı sonuçları vardır. Ancak bunlar böyle elde tutulur, hissedilebilir nitelikte değildir. Daha çok manevi, belki psikolojik bazı sonuçlardır. Kes-savmi, oruç gibi, ve salati, namaz gibi, ve nusuki, nusuk daha çok hac ibadeti için kullanılır. Nusuk normalde ibadettir. Ancak menasik kelimesi özellikle ibadetler içinde kullanıldığı zaman daha çok hac akla geliyor arkadaşlar. Nusuk hac anlamında kullanılıyor. Vel i'tikafi, aynı şekilde itikaf ta maslahatı ahirette ortaya çıkan ibadetlerdir. Ad-darbu thani, ikinci kısım ibadetler ise ma maslahatu fil ahireti, ahirette maslahatı vardır elbette ki libazilihi, yani bunu verenler için, harcayanlar için, bedele vermek harcamak demektir. Verenler, harcayanlar için ahirettedir maslahatı, alanlar için ise dünyadadır. Yani sonucu dünyada meydana geliyor. Fi dünya, dünyada ise li ahizihi, alanlar için bir maslahat vardır. Kez zekavati, zekat gibi, ve sadakati, sadaka gibi. Aslında Kur'an-ı Kerim'de sadaka zekat anlamında kullanılıyor. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum. Yani bizim bildiğimiz zekat aslında Kur'an-ı Kerim'de sadaka olarak ifade edilmiş. Kur'an-ı Kerim'deki sadaka zekat anlamında kullanılıyor. Ancak sadaka daha geniştir. İçerisine zekat da girer, diğer tür infaklar da girer. Vaddahaya, mesela kurban ibadeti. Kurban ibadeti bir anlamda kesen için ahirette bir fayda sağlıyor. Alan için ise dünyada bir fayda sağlıyor. Aslında buna şunu da ekleyebiliriz. Yapan için de bir fayda sağlıyor bu. Yani çünkü kurban etinden yararlanabiliyor. Hani Şafii mezhebine göre kurban etinden bir miktarını infak etmek, sadaka olarak vermek gerekiyor. Bir kısmını da kendisi kullanabilir, yiyebilir. Ancak Hanefilerde böyle bir zorunluluk da yok. Yani Şafilerde kurban vacip değil ama kurban kestiğinizde bunun mutlaka bir kısmını fakirlere vermeniz gerekiyor. Hanefilerde kurban vacip, ancak bunu fakirlere paylaşmasanız da kurban yerine geliyor. Bir anlamda Hanefilerin kurban kesmesi bir avantaj sağlıyor fakirlere. Ama Hanefilerdeki bu görüş bu defa şeye yol açıyor. Yani Hanefiler kurban kesiyorlar ama çoğunlukla paylaşmayabiliyorlar çünkü böyle bir zorunluluk yok. Şafiler kurban kestiklerinde illa paylaşmaları gerekiyor. Bu da farklı bir fıkhi mesele. Yani bir taraftan Şafii mezhebi sünnet olarak görüyor ama diğer taraftan kestiğinizde paylaşmanız gerekiyor. Hanefiler ise Zorunlu kılıyorlar ama paylaşmayı zorunlu kılmıyorlar. وَالضَّحَايَا وَالْهَدَايَ hediyeler وَالْاَوْقَافُ vakıflar. Vakıf dediğimiz şey bir yeri Allah yoluna, camiye veya bir ilmi faaliyete veya bir yardım faaliyetine vakfediyorsunuz. Bu da aslında bir anlamda yapan için ahirette sonucu vardır. Bunu alanlar, bundan istifade edenler için de dünyada bir karşılığı vardır. Ve sılat. Sılat dediğimiz sılanın çoğuludur. İnsani ilişkilere sıla denilir. Sılatur rahim diye ifade ettiğimiz şeye sıla ifadesi kullanılır. İnsani ilişkiler vasıl kökünden geliyor. Yani buluşma, birleşme, vuslat dediğimiz şey bu kökten geliyor aynı şekilde. Kur'an-ı Kerim'in zaten birçok ayetinde teşvik ediliyor. Sıla-i rahim aslında sonucu ahirettedir yapan için. Ancak ziyaret edilen, kendisine iyilik yapılan, hali hatırı sorulan kişi için faydası dünyadadır. Aslında bunu yapan kişi için de dünyevi sonuçları vardır. Sıla-i Rahim'le ilgili Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Sıla-i Rahim ömrü artırır ve rızkı artırır. Yani sıla-i Rahim'in dünyevi anlamda da bir sonucu vardır. Hem ömrü artırması anlamında bir sonucu var, hem de rızkı artırması, rızka bereket vermesi anlamında dünyevi aslında sonuçları var. Aslında diğer bütün ibadetlerin de illaki mutlaka dünyevi sonuçları da var. Ama genel olarak baktığımızda böyle bir taksim yapabiliriz. Fel hayru kulluhu fit taat, hayrın hepsi ibadetlerdedir. Yani hayır dediğimiz maslahattır. Ve şerru kulluhu fil muhalefat, şerrin tamamı, şer dediğimiz ise mefsedettir, muhalefettedir. Yani günahlardadır, haramlardadır, mekruhlardadır. Ve lidâlike bundan dolayı ca'el Kur'anu bil hassi ala taat, Kur'an-ı Kerim ibadetlere, itaatlere teşvik etmiştir. Dikkiha ve cilliha, incesine, büyüğüne. Kaliliha ve kesiriha, azına çoğuna. Yani Kur'an en küçüğünden en büyüğüne bütün ibadetlere teşvik etmiştir. Celiliha ve hakiriha, büyük ve hakir. Hakir dediğimiz küçük, daha basit görülen. Hani la tahkiranne minel ma'rufi şey'en diyor hadiste. Maruf olan iyilikten hiçbir şeyi küçük görme. Bir hurmanın yarısını bile infak etsen bunu bile küçük görme. İman 70 küsür şubedir diyor hadiste mesela. Bunun en düşük derecesi yoldaki eziyeti, çöpü kaldırmaktır. Bu bile imandan sayılmış, teşvik edilmiş. Tabi bu Kur'an diyor. Hadislerde de aynı şekilde ifade ediliyor. Ve zecri anil muhalefat. Kur'an-ı Kerim muhalefetten sakındırmış. Yani haramlara, günahlara karşı bizi caydırmaya çalışmış. Dikkiha ve cilliha, kaliliha ve kesiriha, celiliha ve hakiriha. Yani küçüğünden büyüğüne, azından çoğuna, incesinden kalınına. Artık neyse tabi Arapça her birisi bir anlam ifade ediyor ama Türkçe'de bir kelimeyle tercüme ediyoruz.
فَأَمَّا الْحَثُّ عَلَى الطَّاعَةِ. Şimdi aslında burada bize şunu anlatacak. Yani buraya bir başlık atacak olursak, mesela şu bölüme şöyle bir başlık atılabilir. وَسَائِلُ الْحَثِّ عَلَى الطَّاعَاتِ. Yani Allahu Teala bir ibadete teşvik etmek için hangi yöntemleri kullanır? وَسَائِلُ الْحَثِّ عَلَى الطَّاعَاتِ. Allahu Teala bir şeyin hayır olduğunu, ibadet olduğunu, taat olduğunu göstermek için nasıl bir yöntem kullanır? Nasıl bir uslup kullanır? Bir, فَبِمَدْحِهَا. Evvela o ibadetin kendisini över. O ibadetin kendisini över. O ibadetin güzel olduğunu söyler. Veya ikinci yöntem arkadaşlar, وَمَدْحِ فَاعِلِيهَا. Bunu yapanları över. İşte kad eflehel mu'minun, müminler felaha ermişlerdir. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar ki namazlarında huşu sahibidirler. Bak, namazda huşu sahibi olmayı ne yapıyor? Övgüyle bahsediyor. Bu özelliğe sahip olan müminlerin kurtulduğunu söylüyor. وَبِمَا وُعِدُوا عَلَيْهَا مِنَ الرِّضَى وَالْمَثُوبَةِ. Veya bunun karşılığında meydana gelecek Allah'ın rızasından bahseder, sevaplardan bahseder. Veya وَبِمَا رُتِّبَ عَلَيْهَا فِي الدُّنْيَا مِنَ الْكِفَايَةِ وَالْهِدَايَةِ. Veya bunun sonucunda dünyada meydana gelecek sonuçlardan, yani dünyevi maslahatlardan da bahseder. Bazı ibadetleri överken, bazı taatlerin, bazı ibadetlerin güzel olduğunu ifade ederken bunun dünyevi bazı sonuçlarından da bahseder. İşte minel kifayeti, insana bir yeterlilik vermesi, vel hidayeti, insana bir hidayet vermesi, ve teehhuli li şehadeti, insanın şahitliğe elverişli olması. Mesela bazı günahlar, işte iftira günahı mesela, diyelim ki bir insanın iffetine yönelik yapılan iftira insanı neden alıkoyuyor? Şahitliğinin kabul edilmesinden alıkoyuyor bir anlamda. Dolayısıyla insanın kendisini iftiradan koruması bu anlamda övülmüş bir ibadet olarak kabul ediliyor. Ve rivayeti vel vilayeti veya vel velayeti. Yani şahitliğe ehil olmak, rivayete ehil olmak ve velayet. Velayet dediğimiz yani bir çocuğun sorumluluğuna, bir çocuğa veli olmak. Onun adına, onun malında tasarrufta bulunmak veya işte nikahta onun evliliğine karar vermek. Hani fıkıh alimlerimiz bir insanın veli olabilmesi için ne derler? Fasık olmaması gerekir. Günah işlememesi gerekir. Adil olması gerekir. İbadetlerini yapması gerekir. İbadetlerini terk eden bir insanın velayeti de kabul edilmez. Şehadeti de, şehadet dediğimiz şahitlik anlamında rivayeti de kabul edilmez. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim bizi günahlardan alıkoyarken, bizi günahlara karşı caydırmaya çalışırken yine bu yöntemi kullanır. Ya o günahın kendisini kötüler, İşte innemel hamru vel meysiru, işte içki ve kumarın şeytanın hilelerinden olduğunu, oyunlarından olduğunu, onun fiillerinden olduğunu ifade eder. Febizemmiha ve zemmi failiha veya bunu yapanları zemmeder. Yani şu günahı işleyenlerin kötü olduğundan bahseder. Ve emmel kasitune fekanu li cehenneme hataba. İşte zalimler cehenneme odundurlar der mesela. Bunu yapanları kötüler, zemmeder. Ve bima tu'idu aleyha mine's-suhti vel ukubat veya bunun sonucunda meydana gelecek azaptan bahseder veya Allah'ın gazabından bahseder veya ve bi raddi şehadeti, şahitliğinin reddedildiğinden bahseder. İşte dediğimiz gibi iftira cezasında bu aynı şekilde uygulanıyor. Yani bir insanın iffetine yönelik iftirada bulunan kişinin şahitliği reddediliyor. وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً اَبَدًا diye ifade ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Onların şahitliğini kesinlikle kabul etmeyin diyor. Yani demek ki Kur'an-ı Kerim eğer bir eylemin sonucunda bir azaptan bahsediyorsa veya şahitliğin reddinden bahsediyorsa demek ki bu günah olan bir şeydir, haram olan bir şeydir, yapılmaması gereken bir şeydir. Yani burada aslında Kur'an-ı Kerim'in ibadetleri nasıl teşvik ettiğini, günahlardan da nasıl sakındırdığının yöntemini, usulünü anlatıyor. Tabi bununla ilgili birçok ayet söylenebilir, birçok ayet örnek verilebilir. Biz sadece örnek olsun diye birkaç ayet verdik. Ve rivayati, aynı şekilde rivayetlerin reddine neden oluyor ise bir şey, o zaman bu günah olarak kabul ediliyor. Vel in'izali anil vilayeti, aynı şekilde velayet hakkından eğer soyutlanıyorsa, yani bu işi yaptığında bir kişi velayet hakkını kaybediyorsa o zaman ne olur arkadaşlar? Bu günah olur. <clears throat> Tabi şahitliğin reddiyle alakalı bazı örfi meseleler vardır. Yani mesela bazı fıkıh kitaplarında işte takke takmayanın, işte ne bileyim kolsuz giyenin şahitliğinin kabul edilmediği ile ilgili bazı hususlar var. Bunlar daha çok örfle alakalı meselelerdir. Yani alimler o dönemin şartlarına göre bunu söylemişler. Buradaki mantık şudur: mürüvveti bozan şeyler. Yani bu günah olmayabilir ama mürüvvetine dikkat etmeyen bir insan günaha da bulaşır. Yani normalde toplumda ayıp kabul edilen, hoş görülmeyen şekilde giyinen bir insan mürüvvetine dikkat etmiyor demektir. Yani hayasını bir anlamda kaybetmiştir, yitirmiştir. Dolayısıyla böyle bir insanın günaha bulaşması, düşmesi daha mümkündür. Kur'an-ı Kerim'in bir uslubundan daha bahsedecek İzzBinAbdüsselam. Şunu söyleyecek. Ayetlerin sonunda gelen sıfatlar mutlaka o ayetlerin içeriğiyle ilişkili sıfatlardır. Yani Allahu Teala bir sıfatı zikrediyorsa bunun bir mesajı vardır, bir anlamı vardır. Ve Allahu Teala genelde diyor ki Bir taraftan merhamet sıfatını zikrederken diğer taraftan izzet sıfatını, intikam alma sıfatını zikreder. Azabına dikkat çeker. Yani Allahu Teala sıfatlarını zikrederken bunu dengeli bir şekilde yapar ki hem ibadetlere teşvik olsun hem günahlardan bir sakındırma olsun. Evet, şimdi ne diyor arkadaşlar? Yani Allahu Teala neden sıfatlarını zikretmiştir? Yani buraya şöyle bir başlık açabiliriz. Makasidu zikri sıfati fil Kur'an. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın sıfatlarının zikredilmesinin amaçları nelerdir? Böyle bir başlık açabiliriz buraya. Yani sıfatların bir manası var, bir mesajı var. Allahu Teala hiçbir sıfatından bahsetmeyebilirdi. Direkt Allah diyebilirdi sadece. Ama Allahu Teala o kadar kendisinin sıfatlarından bahsetmiş ki bunun manaları vardır elbette ki, işte bundan bahsedecek. Diyor ki: "Ve emma ma kurine bil ayati mine sıfat." Ayetlerle beraber zikredilen sıfatlara gelince fe innehu caa eydan, bu sıfatlar da aynı şekilde hassen ala taati, itaatlere teşvik amacıyla gelmiştir. Ve zecren anil muhalefati, ve muhalefetten yani haramlardan, günahlardan sakındırmak için gelmiştir. Mislu en yezkura sa'ate rahmeti. Allahu Teala rahmetinin geniş olduğunu zikreder. Vasi' olduğunu söyler. Niye? Liyercuhu, ta ki insanlar ümit var olsunlar. Feya'melu bit taati, ve ibadetlerle meşgul olsunlar, ibadetleri yapsınlar. Ve yezkura şiddete nikmetihi. Aynı şekilde Allahu Teala azabının veya intikamının şiddetinden bahseder. Niye? Liyekhafuhu, ta ki ondan korksunlar. Feyeştenibul muhalefat, ve günahlardan sakınsınlar. Ve yezkura nazarahu ileyhim. Allahu Teala onlara baktığını onlara hatırlatır. Allahu Teala'nın insanları gördüğü, basir olduğunu ifade eder. Onları gördüğünü ifade eder. Allahu Teala'nın bizi görmesi nasıl bir şey oluşturur insanda? İnsanın çekinmesine, bir anlamda Allahu Teala'ya karşı asi olmamasına bir anlamda katkı sunmuş olur. Ve yezkura nazarahu ileyhim. Allahu Teala insanları gördüğünü, baktığını zikreder. Bu anlama gelen sıfatlarını neden zikreder? Liyestahyu min ittila'ihi aleyhim. Ta ki Allahu Teala'nın onları görmesinden haya etsinler ki fela yasuhu, ona isyan etmesinler. Ve yezkura teferrudahu bid-dari ve'n-nef'i. Aslında her sıfatın amacını zikrediyor burada. Yani tabi birkaç örnek söylüyor. Bütün sıfatlar değil de. Mesela Allahu Teala'nın dar diye bir sıfatı var. Nafi' diye bir sıfatı var. Zarar veren, fayda veren. Bu sıfatlarının manası nedir? Şundan dolayıdır, ta ki Allah'a tevekkül etsinler. Yani bu sıfatlar tevekkülü meydana getiriyor. Zarar ve faydanın sadece Allah'tan olduğunu bilen bir insan Allahu Teala'ya danmış olur, ona tevekkül eder. Ve yufavvidu ileyhi, ve ona teslim olur, işlerini ona teslim eder.
Ve yezkura in'amehu aleyhim. Allahu Teala insanlara verdiği nimetlerden bahseder. Ve ihsanehu ileyhim. Onlara iyilik yaptığından bahseder. Niye? Bu da duygusal bir bağ kurmaları için Allah'a karşı. Yani Allah hep der ki size iyilikte bulunduk, ikram ettik, nimet verdik, ihsanda bulunduk. Bunları niye söyler Allahu Teala? Liyuhibbuhu, onu sevsinler diye, ve yuti'uhu, ve ona itaat etsinler, ve la yuhalifuhu, ve ona muhalefet etmesinler diye. Fe innel kulube, bak burada aslında psikolojik bir kurala dikkat çekiyor. Çünkü diyor ki kalpler, insanlar kendisine iyilik yapanları sevmek üzerine yaratılmıştır. Bak bu önemli bir cümle. Yani insan kendisine iyilik yapan kişinin kuludur diye bir ifade var. El insan abdul ihsan diye bir Arapçada kullanılan bir ifade var. İnsan iyiliğin kuludur. Yani bir insana iyilik yaparsan o insan seni sever. O insanla bir duygusal bağ oluşur. Onun için Allahu Teala hep iyiliğinden, ikramından, nimetinden bahseder. Sürekli bize bunu hatırlatır ki Allah'a karşı bir muhabbetimiz oluşsun. Fe innel kulube, çünkü kalpler mecbuletun, şu karakter üzerine yaratılmıştır. Cibille kökünden geliyor bu. Ala hubbi men en'ame ileyha, kendisine nimet vereni sevme üzerine yaratılmıştır. Yani kalpler kendisine iyilik yapana karşı sevgi duyma karakteri üzerine yaratılmıştır. Ve ahsene ileyha. Ve kezalike aynı şekilde yezkuru evsafe kemali. Allahu Teala kendi mükemmelliğinden bahsediyor. İşte el-hayy, el-kayyum birçok sıfatından bahsediyor. Niye bu sıfatlarından bahsediyor? El-Aziz, El-Cebbar, El-Mutekebbir, liyuazzimuhu, onu yüceltsinler diye. Yani Allahu Teala'nın mükemmelliğini gösteren sıfatlarını zikretmesinin nedeni, hikmeti nedir? İnsanların Allah'a karşı saygı duymaları. Yani bir taraftan Allahu Teala iyiliğe dair sıfatlarını zikrediyor ki insanlar onu sevsinler, duygusal bir bağ oluşsun diye. Diğer taraftan Allahu Teala aziz olduğu, mükemmel olduğu, işte hiçbir mahlukata benzemediğine dair böyle yücelik sıfatları diye ifade ettiğimiz aziz gibi sıfatlar veya celil gibi yüceliği ifade eden sıfatlarını zikrediyor ki bu defa insanlar saygı duysunlar. Çünkü sevgi saygıyla beraber ancak bir anlam ifade eder. Çünkü sadece sevgi tek başına olursa, saygı olmazsa, yani insanlar Allah'ı sadece severlerse ancak saygı duymazlarsa haramlara bulaşırlar. Onun için sevgi ile saygı Allah'a karşı beraber olmalıdır. لِيُعَظِّمُوهُ وَيَهَابُوهُ. Ta ki ona karşı bir saygı içerisine girsinler, onu tazim etsinler. وَيَذْكُرُ سَمْعَهُ. Allahu Teala işittiğini ifade ediyor. Semi' sıfatından bahsediyor. Niye? Ta ki لِيَحْفَظُوا أَلْسِنَتَهُمْ.
Min muhalefeti. Ta ki dillerini Allah'a muhalif, Allah'a aykırı sözler söylemekten korusunlar. Çünkü bir insan Allah'ın işittiğini bildiği zaman ona muhalif olacak şeyler söylemez. Ve yezkuru basarahu, gördüğünü zikreder. Liyestahu min murakabeti, ta ki Allahu Teala'nın onları gözetmesinden dolayı haya etsinler. Ve yecma'u beyne zikri rahmeti ve ukubeti. Allahu Teala merhametiyle ukubeti, azabı arasında sürekli ne yapar? Bunları beraber zikreder. Niye? Liyekunu beynel havfi ve raca. İnsanlar umut ve korku arasında olsunlar diye. İkisinin arasında dengeli bir durumda dursunlar diye. Fe inne satvete, çünkü satvet dediğimiz yani hakimiyet demektir. Satva demek hakimiyet demektir. Üstten olma özelliği. Yani Allahu Teala'nın sadece hakimiyet yönü, Allahu Teala'nın sadece yücelik yönü le ufridet bi zikri, sadece zikredilmiş olsaydı bu insanları korkutabilirdi. Lahife min edaiha, bunun sonucunda şöyle bir şeyden korkulabilirdi. İlel kunutu min rahmeti, Allah'ın merhametinden umut kesme korkusu oluşabilirdi insanlarda. İşte Allah azizdir, cebbardır, mütekebbirdir. Bu tarz sıfatlar sadece zikredilmiş olsaydı insanlar Allah'a böyle işte gözlerinde tabir yerindeyse çok kendilerinden uzak görerek Allah'ın merhametinden ümitlerini yitirirlerdi. Sadece merhamet zikredilmiş olsaydı tam tersi, bu defa Allah zaten iyidir. Allah-u Teala zaten merhamet sahibidir. Dolayısıyla Allah'ın iyiliğine aldanma durumu söz konusu olabilirdi. وَلَوْ اُفْرِدَتِ الرَّحْمَةُ بِالذِّكْرِ, eğer sadece merhamet zikredilmiş olsaydı لَخِيفَ مِنْ اِفْضَائِهَا اِلَى الْغُرُورِ, bu da gurura yol açardı. Gurur aldanmak demektir. Bi ihsanihi, Allah'ın iyiliğine aldanmaya yol açabilirdi. Ve kerameti, Allah'ın verdiği nimetlere aldanmaya yol açabilirdi. Burada bir ayetten örnek veriyor. Ve meseluhu, bu ayet önemli arkadaşlar. Bu ayeti ezberleyebiliriz, aklımıza tutabiliriz. Kavluhu, Allahu Teala'nın şu sözü. Ne diyor Allahu Teala? Nebbi ibadi, kullarıma bildir ki enni enel gafurur rahim. Benim bağışlayıcı ve merhametli olduğumu onlara bildir. Ancak bu yetmez. Şunu da bildir. Ve enne azabi huvel azabul elim. Azabımın da acı verici bir azap olduğunu da bildir. Hem merhametimden bahset, hem azabımdan da bahset. İşte zaten davette esas alınması gereken yöntem budur. Hem Allahu Teala'nın sevgisinden, merhametinden bahsetmek, hem de Allahu Teala'nın azametinden, yüceliğinden ve azabından bahsetmek. Başka bir ayet, mesela birkaç ayet getirecek bunu ispatlamak adına Allahu Teala genelde merhamet ile azabını beraber zikreder. Ve kavluhu ve inne rabbeke lezû mağfiretin linnâsi alâ zulmihim. Muhakkak ki senin Rabbin insanlara yapmış oldukları zulme rağmen Mağfiret sahibidir. Tabi bu zulüm sadece karşı tarafa yapılan zulüm değil. İnne şirke le zulmun azim. Şirk de büyük bir zulümdür. Günahlar da büyük bir zulümdür aslında. Ve inne rabbeke leşedidul ikab. Ki Rabbin azabı şiddetli olandır. Başka bir ayette yine aynı anlamda ve kavluhu ve'lemu ya da i'lemu ennallaha şedidul ikab ve ennallaha gafurun rahim. Evet, diyor ki ve kad yecmu'ul medaiha fi ba'dil mevadi'. Bazen birkaç övgüyü beraber zikreder. Liyete'arrafe biha ila ibadihi. Onun aracılığıyla kendisini kullarına tanıtsın diye. Feyarifuhu biha, ta ki Allahu Teala'yı bu övgülerle tanısınlar ve yuamiluhu bi muktadaha, ve bunun gereğince ona muamele etsinler. Ve kezalike aynı şekilde ma zekerahu min kısasil evvelin ve inca'il mu'minin ve ihlakil kafirin. Allahu Teala öncekilerin kıssalarını neden anlatır? Yani aslında burada Kur'an-ı Kerim'in bizi teşvik etmek için nasıl bir yöntem takip ettiğini aslında anlatıyor. İşte Allah sıfatlarını zikrediyor bir anlamda bizi teşvik etmek için. Öncekilerin kıssalarını anlatıyor. Bu da aynı şekilde teşvik etmek için. Müminlerin kurtuluşundan bahsediyor, kafirlerin helakından bahsediyor. Ve inca'il mu'minin ve ihlakil kafirin, kafirlerin helakından bahsediyor. Niye? Zecran anil kufri, küfre karşı caydırmak için bizi, ve hassen alel iman, ve imana da teşvik etmek için. Feya haybete men halefehu ve asah. Allahu Teala muhalefet eden, ona asi olan kişiye yazıklar olsun. Ve ya gibtata men ata'ahu vettekâh. Ona itaat eden, takva sahibi olan kişiye de gıptalar olsun. Yani gıpta edilecek bir şey yapıyordur anlamında. Evet, böylece arkadaşlar bu konu bitmiş oldu. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.